Crashingen Crescendo. Crescendo, Crescendo.
Önceden bu kadar çok ses çıkmıyordu ya. Yeni makinemi ekledin, ne yaptın?
Yo, sen neredesin tam olarak? Buradasın.
Ben ölmüş müyüm?
Sen çantanı al. <laughs> Bir şeyler yaşandı.
Nerede?
Sen yokken. Çantam burada.
Harbi mi ya?
Şey, yılbaşı malzemelerini çöpe attım hep. Ekstra dolu olmasın çantam.
Ben niye uçamıyorum şu an?
Yakıtın yoktur.
Yakıtımı çalmışsın ya.
Yakıt atayım al. Yakıt da mı çalmışız?
Aa, bu niye böyle olmuş?
Vay anasını. Neyse dur. Ekstra yakıt alayım. Lazım olur. 100, 100.
Bir dakika.
Sana da 100. Sana da 100.
Oyunun sesini kıstım ha. Birazcık ping FPS bir şey yapıyor bu oyun bu ya.
Bir Fix Max'tan sonra bir şeyler oldu sanki, evet.
Kardan dolayı mı?
Bunları çok eklememek lazım.
Hard disk diyor. Hangisini?
Bilmiyorum, kafana göre seç kanka. Artık saldım.
Şunu seçelim.
O ne lan? Automated Miner ne oğlum?
Bilmiyorum. Otomatik mine'ciyi daha kolay bir şekilde üretebiliyorsun diyor.
He, anladım. Şu workshop'taki miner'dır kesin ha. Portable miner mı? Yo. Allah Allah. Ne acaba?
Yok, bu değil ya.
Auto miner ne lan?
Nobelisk'le şey
Ha, wiring herhalde.
oğlum bu
Ben yanlış okumuş olabilirim.
karlar harbiden çok sıkıntı çıkartıyor.
<laughs> Kar. Karlar, karlarlar. Evet, sen hazırsan Fixmax eventinin sonunu yapalım. Kapanışı yapalım. Mama baktın mı?
Bir saniye.
Mama. Mama.
Aa.
Mama. Mama bak. Zaten iki tane bir tane mi ne kalmıştı sendeyken. Onu da ben yaptım.
Aa, yıldız.
En son yıldız kaldı abi. En son.
Aa, güzel lan.
Onu da üretmek harbi sıkıntı ama çok şükür yaptık.
Yaptın mı? Harbi bir bakayım nasılmış üretimi. 5 Vret diyor.
<clears throat> Wreath için ne lazım ona bak bir de.
20 ken Vret'ten 6 tane ornament, bir de neydi o? Çalılık.
500 yıldızı da yani böyle sıkıntı.
Burası kaç katlı, ne yaptın mı sen buraya?
Gel lan normal yerden gir oğlum, oradan gitme. Onu...
Aa, daha düşüyorum, daha düşüyorum.
Sen nasıl çıktın oraya o jetpack yakıtıyla, helal olsun yani. Dandik yakıtla oraya çıktın.
Yok yok, jetpack değil ya bu. Neydi bu? Bir dakika. Package Turbo Fuel.
Tamam işte jetpack sırtındaki.
Buyurunuz. Oğlum <laughs> nereye gitti?
<laughs>
<laughs> Adam uçtu gözümün önünde. Tada.
Açın kapıyı. Oha ne? Bir dakika.
Ne yaptın lan? Ne oldu? Niye o kadar şaşırdın?
Kapı kapalıydı.
Kapı açıldı işte.
Kapalıydı bu az önce.
Açıldı işte.
Kapalı kapının içine girdim ben.
Harbi mi?
Aa yo. Hızlı açılıyormuş lan.
<laughs> Okey.
Şu karlar harbiden kastırıyor. Cız cız cız.
Bak bende ne var bu arada? Tada.
Oha oha oha. Oha.
<laughs> Buna şey yapıyorsun lan.
Oo vuruyor lan. Vura vura vura.
Bunu upgrade ediyorsun, o elindekini buna dönüşüyor. Aynı hasar ama.
Vay.
Sadece ses çıkardığı efekti falan farklı.
Tring tring. Jingle bells, jingle bells, jingle bungle bells.
Bu da yukarıda silah mermisi. Bunu kullanacağız ama neye kullanacağız bilmiyorum. Ona bakarız biraz.
Kartopu, yukarıdaki kartopu dispenser o değil mi?
Al eline bir 100 tane al kar topundan, silahını yapacağız sanırım.
Çantamda erimesin.
Çantanda dursun. <laughs> Bilmiyorum erir mi erimez mi? Evet, yıldızlar burada kanka. Ellerinden öper. Oğlum neredesin lan?
Bunları
Nereye gittin?
540 üretim, 480 iletim, 460 tüketim.
<laughs> Bu hediye sayısı. Hediye paketinin kullanımını yazdım da oraya unuturum diye. O yüzden.
Aa fısçız kupon 21 olmuş ha.
O artıyor.
Ya hediye kuponlarını bile fısçızda yolluyoruz ha. Adamlar sövecek ha.
<laughs>
Hani etkinliği kabul etmezseniz ne yaparsınız demişti. Ceza alırsınız demişti değil mi?
Bilmiyorum ki. Öyle bir şey mi vardı?
Etkinliği kabul edip fısçısı yollayanlar.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Bu arada etraftaki bütün binaları bu şekilde yapmayı planlıyorum. Çok güzel oldu burası.
Vay be. Ya doğru, yer azalırdı. Hani böyle hep kapla kapla nereye kadar? Nereye kadar?
Ya bir de güzel duruyor. Yer azalmasından ziyade güzel duruyor. Ellemeyeceğim ya şey olarak. Sadece dışını cam falan yapacağım, böyle güzel oluyor. Çatı matı. Şekil. Hep. Evet, bitirebiliriz.
Nasıl yapacağız işte?
Yıldız orada. Yapıştır yıldızı.
Nerede yıldız?
Solda köşede.
Oo en başta. 1, 2, 3, 4, 5.
O yıldızları nasıl ürettik bu arada? Gel bakalım. <laughs> Gel.
Böyle.
Gel gel, yıldızları nasıl ürettiğimize bakalım.
Buraya nasıl girdin lan?
Buradan buradan.
Ne girilebiliyormuş.
Yukarıdan fazlalıklar.
Arka tarafı görmeyin abi.
<laughs> Aynen.
Bu ne?
Bu <laughs> fazlalıklar yukarıdan şeye gidiyor, çöpçüye gidiyor.
Bowling salonu gibi.
Aşağıda malzeme üretiyoruz.
He.
Bu katta.
Şuraya girdim ben. Aa takıldım.
Gel gel.
Aa.
Aşağı gelsene. Aşağı gel aşağı.
Ne kadar aşağı ineceğiz?
Heh. Burada yıldız bak gidiyor.
Bak bu dakikada 12,5 wreath istiyor.
Kata mı gönderiyor?
50 kendi istiyor. Kendi kolay da şu wreath'ler zordu burada. Yani 15 tane ornament bundle istiyor bu. Renkli toptan.
Yıldız gidiyor. Yıldız kayıyor.
Yıldız kayıyor. Sonra gel gel bir aşağı daha inek.
Bir aşağısı daha var.
Köşeden.
Nereden girdin abi?
Gel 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 gel. Burada bundle'ları üretiyoruz. Bu katta. Burada 1000 tane topçu var. Top üretiyorlar. Topları sonra birleştiriyoruz madenlerle. Diğer topları üretiyoruz. Sonra tüm topları birleştiriyoruz yukarıda.
Ay topla.
Gel bir aşağı daha gideceğiz. Nereden yol? Yol bir yerden olacak. Nereden? Ha buradan. Aynı yer. Burada da diğer işte ne varsa yapraktır, odur budur. Bunlar üretiliyor. Buradan da aşağı inelim. Burada mekan.
Şarkılar çalan.
Aşağı geldin mi?
Tıt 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 tıt.
Heh, aynen. Hediye paketi.
Burasının sınırsız olması için böyle bir şey lazımdı değil mi? Hediye paketlerine.
Aynen, hediye paketi üretim merkezi. <laughs>
Yoksa yer yok abi.
Bak yukarıya şey koydum. Işık koydum, bir de kar damlıyor. Şekil oldu. Tamam. Mama gidelim. Base'e. Base'de bitirek. Upgrade 3'e çıkacak. Bu ikinci hali. Aa, bir de şunları gördün mü sen? Bunlar eli şey oldu bak. Elektrik kablolarına bak. Fark ettiysen.
Hepsini değiştirebiliyormuşsun.
Tipleri değişik. Görüyor musun?
Aa, şuna nasıl sardın elektrikli?
Süslü. <laughs>
Tek dokunuşla mı yaptın yoksa döndürdün mü?
Yok, ona hiç sarmadım. Kendi upgrade'i vardı onun. Onunla geldi. Mamdan oldu yani o.
Vay.
Otomatik. Ben ellemedim.
Aa bir dakika, yılbaşını şey yaptık. Hediye kutuları açılmadı mı?
Bilmiyorum, öyle bir şey mi var? Ne çıkıyor? Araba çıkıyor oğlum. Dev gibi okullar.
Vay. Bir dakika.
Yani kalan bir şey mi var diye bakacağız.
29 30
<clears throat> 29 nerede? 29 yok.
1. Yokmuş işte. Calendar not found falan diyor.
Bunlar da herhalde bu kadar. Yılbaşının şey. <laughs>
Bu kadardı aynen.
Ellerinden öper. 500 yıldız.
Hayda. 500. Ama burası harbiden pink getiriyor ya. Şu karları şey yapayım. Sekmem lazım.
Start search dedim. Tier 3 upgrade upgrade 3 upgrade.
Woohoo! Yay!
Fantastic.
This was
Wonderful. Oh look, it's so shiny.
Bitti.
You are such a wonderful person. I am sure every other human would agree.
Çok iyi bir insansın.
Let's call them now.
Eminim diğerleri de böyle düşünüyordur.
Oh no, they're not picking up.
Hadi onları çağıralım.
I am sure it's nothing, except... Oh, look. Earth is gone. Everyone's gone.
Dünya gitti, herkes gitti.
Does that make you feel good? Fortunately for you, this was only a simulation of the possible consequences of neglecting your duties. Happy holidays.
Bir şey yaptığın için sonuçlarına katlandın falan bir şey dedi ama anlamadım.
Harbiden ya. Yıldızı da bitirdik, ne oldu? Daha mı?
Gel gel, upgrade'lendi bu bir daha galiba. Ana tepesine şey gelmiş. Yıldız gelmiş.
Aa,
Uhu. Bu kadar. Finish. Event bitti.
lan oğlum. Ağacın yıldızın içinden geçiyor.
<laughs>
Burada ayak basmalık yer var.
Var mı? Bakayım.
Buraya kadar gidiyor.
Nereye gittin lan sen? Ana. Evet, burada var bir yerde. Sonra düşüyor.
Lan oğlum beni düşürdün.
Ha, pardon. <laughs> Evet, eventi bitirdik. Eline sağlık. Elimize sağlık.
Güzeldi ya. Ellerine sağlık. Bayağı eğlenceli bir yer oldu burası.
Şu bina sadece bu event içindi. İki tier kaldı.
Evet ya, koskocaman.
Onları ben yaparım. Senin işlerin vardır muhtemelen. Seni finalde mi çağırayım? Nasıl yapalım?
Hangisi için?
Yani şu an alüminyum çağına mı ne girdik? Onları üreteceğiz. Ondan sonra jetpack yakıtını güçlendireceğiz.
EV Modular Frame. EV Modular Frame.
Yani tier 7, tier 8 kalmış. Ha, bauxite'e bakacaksın. Gel gel. Yanlış yere baktın.
Bak,
Ha, sen şey mi arıyorsun? Tamam, onu bul. Evi o da orada solda. Aynen.
kaç tane istiyordu ki? 100 tane istiyormuş. Computer.
100 computer, 100 heavy.
Oo, computer'ı hızlandırmışsın.
Ya hiç ellemedim.
Computer fullenmiş bu arada.
2 biraz açık kaldı oyun herhalde, ondandır. 250 motor. 100 tane ama ondan yok galiba. Var ya da chest'te vardır.
Ne?
Sende vardır belki. Yerden bulduysan.
Vardı ya, aynen. Biz bulmuştuk bir yerden. Şu chest'e koymuştum herhalde.
Yani burada
102 tane mi ne var? Ana.
Select Milestone dediğinde Hoverpack değil de Bauxite Refinement'a gir.
Var mı yok mu?
Orada bak üretmemiz gereken şeyler var. Bunları yapacağız.
Aha. Artık ne oldu?
Milestone reached. The hoverpack draws energy from nearby power connections, and so can only be
Overpack geldi.
Aa, Hoverpack yandaki elektriklerden enerji çekiyormuş.
used in their vicinity. It provides an excellent vantage point of your work, which you clearly need. Otherwise you would have optimized that obvious problem by now.
Yandaki nereden ne?
Enerji çekiyormuş elektriklerden. Yanımızdaki Hoverpack. Öyle dedi.
Lan nerede hoverpack'ler?
Oha 100 megawatt. İyiymiş. Hoverpack'i herhalde üreteceğiz şeyde ya. Equipment'ta.
Bakıyorum da yok herhalde ya.
Var var, burada burada. 40 tane alüminyum.
Burada yok herhalde.
8 tane motor. Var mı alüminyum?
40 tane alüminyum. Yok herhalde üstünde ya.
Abi alüminyuma girişmek lazım. Bunun için bauxit moxit. Uğraştırıcı. Sonra ne geliyor? Conveyor belt MK5 geliyor. Lift geliyor. Hazmat setleri geliyor. Bu ne lan? Bilgisayarın süper computer mı?
Dur.
Süper computer mı?
Demir.
O ne lan?
Motor.
<clears throat> Blender mı? Ne? Daha makine mi varmış lan? Oha. Tier 8'de ne var? Drone. Nükleer power. Alüminyumun gelişmişi. Uf. Leading Edge Production. Turbo motor. Miner MK3. Particle'da nitrik. Plütonyum. <laughs> Bunlar ne lan? Faz 4. Kapalı. Wow. Bunları yapmak lazım. Tier 8'i bitirmek lazım ki Faz 4'ü bitirebilelim. Okey. Ben bu alüminyumu çözerim. Bunları açarım. Şunlara bakarız. Sen de bir ara gelirsin herhalde. Yani bunların hepsini birlikte yaparsak zaten bayağı zamanını alır.
Oğlum havada asılı kaldım lan, inemiyorum. <laughs>
Oha. Hoverpack mı?
Hmm.
Oha çok iyi.
Al sana da atayım. <laughs> Ama nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Oğlum o kadar alüminyumu nereden elde ettin?
Al aşağı attım. Ben bulurum. Aşağı at. Aa, burada havada asılı kaldı lan.
Aldım.
Aldım.
<laughs> Kendisi bile havada kalıyor.
He. Aldın mı? E nasıl iniyoruz?
Vay. Bayağı iyi lan.
C iniş. Ama yavaş mı? Bana böyle geliyor. Yok, Shift C yaparsan daha hızlı iniyor. Shift Space yaparsan daha hızlı çıkıyor. Elektrik kablolarını da enerji çekiyor yaklaşınca.
Evet, sınırsız yani. Hani yani sınırsız derken.
Sınırsız, bayağı sınırsız harbiden.
Yaklaştığın kablodan
Işın atıyor böyle. Fiu fiu fiu.
şimdi oradan elektrik çekebiliyor.
Jiu jiu jiu. Ha, kablo değil galiba, direkten çekiyor ya. Kablodan mı çekiyor? Anlamadım.
Kablodan çekiyor ya. Herhangi bir kablodan.
Çok iyiymiş lan bu.
Mesela şurada bitiyordu ya. Ne istediğimi
Jetpack mi daha iyi bu mu?
diyor.
Sormaya gerek var. Aa, iki kere C ne? Bir şey yapınca yere bırakıyor kendini. Ha. İki kere C'ye bas. Bırakıyor.
Duruyor aynen. İki kere de space'e basman lazım hani uçarken.
Evet. Yani not bad.
Güzel oldu bu.
Fena değil. Ama enerjisi çok çabuk bitiyor.
Yani şehir içinde bununla.
<laughs> Şehir içi aynen. Tam şehir içi işte.
Şehir içi trafik. Hani yakıtı bitirmektense şehir dışına yakıt kalıyor yani. Bu arada o bir yerden bulmuştuk ya biz böyle hani düşen uçaklardan bir yerlerden.
Aha. Alüminyum evet oradan bulduk. Ben de öyle hatırlıyorum.
Buradan bulduğumuzdan dolayı çok kaldı böyle.
Ama herhalde daha yoktur elimizde. Nasıl üretiliyormuş ki bu alüminyum? Bir şeyler bir şeyler.
Birazcık alüminyum üretmek için lazım.
Pollution pollution diyor ya. Bauksit. Bauksit bulacağız galiba. Radar V tuşu muydu? V tuşu aynen. Aa evet, bauksit çıkmış bak. Geyser arayabiliyoruz. Uzaklarda var bauksit. 1000 metre. Neyse onları ben bir ara yaparım.
Ama şey daha hızlıymış ya jetpack.
Jetpack daha iyi gibi hissettiriyor bir noktada. Ama build yaparken şey iyi. Powerpack iyi.
Tabii ya. Bunu 2 saat ayarlayamazsın. Yukarı aşağı yukarı aşağı.
Aynen. Evet, bitirdik.
Yani bayağı katmanlı bir.